Allah seni.
Yırtıcı ya. Sermet bu bıldırcınlar da öyle yırtıcı ya.
Ah kızım.
Yabani olduğu için.
Lütfen şundan işe.
Tamam. Dur. Eli gitti bunun içine. Patisi. Sen dur.
Koyuyor şırıngayı.
Şöyle bir... Ha orada dur öyle sen bak. Dur şöyle. Şöyle dur. Çok acıkmışsın sen, içine gireceksin bir dur.
Tavuk eti verdik Mehmet abi. Aynı böyle kardeşi diğer kardeşin kafaya pençeyi geçirdi.
Dur, sakinleş sakinleş, ne bu?
Ona yedirmiyor.
He.
Sadece kendi yiyor. Bir de hırlıyor abi. Ay ne zaman öğrendin hırlamayı? Ne zaman öğrendin?
Ağzı acımasın Halit. Çok ağzının içine.
Heyecan yapıyor gelmeyince.
Tabii içemeyince sinirleniyor.
Evet.
Ememeyince azıcık azıcık bassın.
Sen dur bakalım şöyle. Çocuğun üstünü batıracağız.
Yumurtalı süt bu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Dur. Dur, düşüyor, dökülüyor. Bitti.
Patiyi görüyorsun değil mi?
Sen oğlum kızım dur. Olan mı kızım bilemiyoruz.
Oğlan. Bak ısırıyor. Gelsin diye emiyor.
Ya.